My fever's rising down inside.
Oyun Mimarı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Warlords oynuyoruz. Oynuyoruz da demeyelim, rehber türü bir şey yapacağız bugün. Hem rehber türü olacak hem de ayrıca itemleri göstereceğiz. İyi seyirler şimdiden size. Oyuna daha yeni mi başladın? Daha karakterini seçmedin mi? Karakterini seçmek için buradan merdivenden yukarı çıkaraktan ya bu karakterini ya bu karakteri ya da bu karakteri seçebilirsin. Tabi bunun haricinde bir tane daha var karakterimiz ve bu daha açılmamış durumda. Açıldığında zaten onu da seçebileceğiz. Şaman olacak yani o. Şaman. Şimdi en iyi, yani burada kullanmak istediğin karakter en baştakini kullanacaksın tabi en başta. Çünkü ikincisi belli bir para karşılığında alıyorsun. 5000 diyor. Bu üçüncüsü de 10.000 diyor. Ben aktif hale getirmiştim. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? İlk öncelikli olaraktan ne yapıyoruz? Görevleri nasıl alınır? Ortada hani direkt şuradan girişe zaten başladığınız anda direkt burada iki tane var. Birincisi bu, ikincisi bu. İki tane karakterimiz var. Ve bunun üzerine tıkladım ben. Burada 3 tane görevim var. Görevleri nasıl alacağım? Üstüne tıklıyorum hepsini tek tek. Gördüğünüz şekilde görevleri tek tek alıyorum. Görevleri kontrol edeceksem şu anda görev yapılmamış da görevler yapıldıktan sonra zaten daha renkli bir hal alıyor. Şimdi görevimiz neymiş bu? Capture the Flag. Capture the Flag ne oluyor? Yani bayrak kapma oyunu. Bayrak kapma oyununa girerekten ne yapacakmışız? 10 tane kill veyahut da 10 tane asist. Dediği gibi 10 tane kill veyahut da complete one match with at least 10 kills or, yani burada 10 Türkçe yaptım neyse, 10 kill veyahut da 10 asist yapmamız gerekiyormuş. İkincisi bir tane Warlords maçı kazanacağım. Herhangi birine girebilirim. Üçüncüsü Domination yapıyorum. Domination'a girdiğimde 15 kill veyahut da asist yapmam gerekiyor ki bu görev tamamlamış olsun. Evet. Şimdi diğer videomuza geçebiliriz. Oyuna nasıl gireceksin? Oyuna hangisine girmek istiyorsan girersin. Capture the Flag Mega, yani büyük olan 32 kişilik, 24 kişilik ve 64 kişilik. 64 kişiliklerde donma olabilir arkadaşlar. Itemları nasıl satacaksın? Itemlarını buradan, yani oyuna başladıktan sonra sağa veyahut da sola giderekten, sağa veyahut da sola giderekten en köşedeki karakterleri, yani şu renkli karakterlerin üstüne tıklayaraktan buna tıklarsın ve satmak istediğin itemi satarsın. Mesela ben bunu satmak istiyorum. Basıyorum. Bana verdiği para zaten veriyorsa para burada görükür. Para vermiyorsa Magic Dust'ınız verir.
Sattım. Verdi. Sattım. Verdi. Bu şekilde. Silah açmayı mı bilmiyorsun? Şimdi silah açma için ya sağ ya da sol tarafa ne yapacaksın? Öncelikle arkadaşlar şu kıyafet olanlara gidiyorsunuz, tıklıyorsunuz ve burada Repair Weapons yazıyor. Bakın Broken Weapons 8 tane diyor. Yani 8 tane ben şu an kılıç 8 tane item açabiliyormuşum. Bastım buna. Broken Weapons mesela ne? Normal, biraz iyi, epic ve legendary olarak çıkıyor. Şimdi ben bunları açması herhalde parayla mı açıyorum? Parayla açıyor. Dur bakayım. Aynen parayla açıyor. Şimdi bakın. Şu an bir item çıkmış. Bak bu item çıkmış. Mesela ne? 72 ile 70, 72 ile 97 arası bir şey istiyor. Yani hani bu şekil hepsini açabilirsiniz. Bakın bir açtım, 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 açtım. Hepsi bok gibi çıktı gibi. Kalkanlı skill mi basacak? Yani kalkanını yükseltmek mi istiyorsun? Emerald'a gel, tıkla. Mage'deysen, hani Mage kullanıyorsan Mage'e tıklıyorsun. Buradan Mage Combat Upgrades'e tıklıyorsun. Yani üstündeki kıyafet neye mesela ben bunu mu yükselteceğim? Yükselttim. Bunu mu yükselteceğim? Yükselttim. Ve bana bu sırayı veriyor. Gördüğünüz şekilde zaten bu 5000 gibi yani 25 level türü bir şey istiyor. Bunu sonradan açabiliyormuşuz. Yani şu anda biz 24 leveliz. O yüzden bir level atladıktan sonra bunu açabiliyoruz. Ve ayrıyetten şunu da göstereyim. Skill olaraktan da skill de yükseltebiliyorsun. Mesela ben bu skill'i yükseltmek istiyorum. Veya da ikincisini yükseltmek istiyorum. Bastım ve yükseldi. Şimdi 25 levelim. Geçip o tarafta onu açmak istiyorum. Canımı yükselteyim. Biraz canım yükselsin bari. Evet. Gördüğünüz şekil. Bu da böyle. Evet arkadaşlar, tekrar geri geldim. Şimdi sizlere oyun oynamayacağız tabii bugün. Oynamayacağız demiştim en başta. Kusura bakmayın. Bugün yapacağımız işlem şu. İtemleri tanıtacağım size. Yani ne tür itemler var, hangi itemler epic, hangi itemler epic değil, hangi itemler daha iyi, hangi itemler daha kötü, hangi itemler lider, yani efsane itemler. Lider nedir ya? Ben lider deyip duruyorum. Neyse. İlk önce en ilk olan itemlerden başlıyoruz. Common Weapons. Common Weapons ne? Normal birinci sınıf itemler. Birinci sınıf itemler bu itemler. Yani şunlardan bir tanesi sizde ise kesinlikle hani birinci sınıf itemlerdir ve bunlar fazla damage vurmaz ve ayrıca bunlarınki kolay kolay değiştirebilirsiniz özelliklerini. Özellik değiştirmeyi de zaten Gördünüz. <clears throat> Bu ikinci sınıf itemler. İkinci sınıf itemler biraz daha iyi vuruyor. Biraz daha onlara göre daha fiyatları daha pahalı gibi diyebilirim. Gördüğünüz şekilde benim genelde kullandığım şu. Çünkü ben de bu en iyisi oydu. Ve bunlar da gördüğünüz şekilde şunlar da şöyle. Şunların hepsi. Zaten renkleri biraz daha farklı. Gördüğünüz yani birinciye göre daha şey duruyorlar. Ve gördüğünüz şekilde şurada da aynı şekil. Halberd bakın adlarında zaten adları yazıyor. Cuddly. Bir, işte ben İngilizcem öyle fazla şey olmadı. Blue Ice Staff. Neyse. Bunu da görün. Aynen. Şimdi helmetlere geçiyoruz. Helmet yani üstümüzdeki zırhların şekillerine geçiyoruz. Şekilleri şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde bizim genelde giydiğimiz bu. MVP değil yani bu. Bu normal VIP'ler için. Bu da multi VIP'ler için. Bunlar da aynı şekilde bu kırmızı taraftaysanız bunları giyiyorsunuz. Bu kasklar da bunları. Yani biraz şöyle bakın şu birinci sınıfın, şu ikinci sınıfın hani karıştırmayalım. Aynen mavininkinde gene aynı, hiçbir fark yok öncekinden. Yani karşıdakinin aynısı, sadece bir renk değiştirilmiş hali. Ve şu anda epic itemlere geldik. Epic itemlerimizde bunlar arkadaşlar. Yani şu zaten çıktığında görürsünüz. Epic itemler bunlar. Güzel epic itemler yani. Güzel itemler bunlardan. Tabi bunları hiç görmedim. Kimsenin elinde görmedim. Yani şu epic item cidden ben şunu çok sevdim. Yani şu cidden hani efsanevi iteme benziyor ama efsane itemleri görünce daha çok şaşıracaksınız. Bendeki şu görünüş şekil aynısı. Aynı anda kaynaşıyoruz. Bu benim diğer ki ikinci itemim. Şu var. Bir de şu var. Zaten itemlerin özelliklerine göre değişiyor. Gördüğünüz şekilde şunlar da itemler. Bu ikinci sınıf itemler arkadaşlar. Bakın şöyle söyleyeyim size. Bunlar ikinci sınıf olan itemler. Epiklerin ikinci sınıfı yani. İkinci sınıf olarak en iyi olanları. Hani şunlar nadir görürsünüz. Ha bak şu mesela şu epi görmüştüm ben. Ve finale gelelim. Finaldeki itemlerimiz şu ve şunların şu iki epik. Şu iki epik Uğur'da var zaten. The Legend Game'de. Ve sıra geldi efsanevi itemlere. Bu efsane itemlere çok şaşıracaksınız. Cidden. Efsane itemler çok şaşırtıcı itemler. Hani ben gördüm. Hani onların hepsini almak isteyeceksin. Hani almak istemenin hepsi. Ben sırayla şuradan gezerekten en son ortaya, yani ortaya gideceğiz. Çünkü ortada bir tane var. Sırayla mesela bunun adı yazıyordu. Adı nerede? Lan adı neyse gidelim. Gördüğünüz şekil birinci itemimiz bu.
O korktum lan. Birinci itemimiz bu. Ya cidden çok epik duruyor ya. Bu item var ya, çok çok epik duruyor. Hani şu itemi almak çok isteyeceksiniz yani. Daha güzelleri de var. Sırayla gezeceğiz yani bunları. Daha vaktimiz bol yani. Bu videoyu böyle şey yapmayı düşünüyorum. 1 saat online olduğum için 200 XP verdim. Çok sağ ol reis. İkinci itemimiz bu ve şu var ya hani çok çok süper, hani bu Uğur'un dediği gibi mage itemi gibi duruyor yani. Hani hiç başkasına yakışmıyor yani, bu büyücü itemi gibi. Şaman da olabilir bak, şamanlara da olabilir ama bundan hiç efsane item çıkan görmedim. Efsane item çok çok nadir çıkıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Hani çıkan bile görmemişsiniz. Zaten neymiş bu? Run Mage Brocher, yani değişik bir isim var. Okuyamadım bir isim. Neyse. Neymiş bu? Ice Sharp. Bakın birisi Epic'ten çıkardı. Bakın Epic'ten tıkladığınızda bakın gördüğünüz şekil neymiş? Mage'e göre ama Mage'in 3. sınıfı olabilir. Hani 3. sınıfı 85 neyse. Bu da şöyle, şu da kılıç, yani şu kılıç cidden çok süper. Hani şunu şuraya nasıl oturtmuşlar? Cidden çok süper yapmışlar. Hastası oldum bunun. <clears throat> Peşinden gelelim buraya. Dracofane Giant Bonnie. Bu da çok süper. Ya hepsi yani epik olduğu için, epik oldukları için hani şunları yapması zaten çok uzun, çok süper sürüyor. Çok süper item bunlar. Hani bunları rahat rahat hani bir adamı öldürebilirsiniz yani. Onu söyleyeyim. Ama kolay kolay çıkmaz itemlar. Neymiş bu? Smasher. Ha bak bu da çok süper. Hani şu, şunu görmüştüm zaten. Görmüşsünüzdür. Bu arada skinimi değiştirdim. Skin'i nasıl göstereceksin? Buradan gözükmüyor. Gösterebilsem keşke. Göstereyim neyse. Gelelim diğerkilere. Ortaya en son gideceğim. Orada da güzel. Bu da zaten sonuncusu. Buraya gelelim. Bu zaten ele sadece alıyorsunuz. Ele almalık hani bu. Hiç böyle kılıca falan koyma falan davası yok. Ele almalık olduğu için o yüzden öyle yani o. Şimdi ortaya gidiyoruz. Ortadaki de aynı. Bunlardan bir fark yok. Gene epic. Hani bilerek ortaya koymuşlar. Ama çok güzel. Bu da güzel. Ama en beğendiğim, size dediğim şekil en beğendiğim benim o mage itemine benzer item. Yani şura mıydı? Şu. Yani şu item. Yani şuradaki item çok süper item. Ciddi ciddi. Hani zaten bunu hepsini tek tek dolaştırdım arkadaşlar. Bu şekilde. Efsane itemler çıkması çok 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 zor. Nadir itemler. Bu arada böyle yani.
Hani bu şekil yani videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu arada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burada zaten benim kıyafet çok süper şekil çıkmışım var. Hastasıyız. Sikini. Ölmeyen arkadaşlar kaçmış ağlamayın. Ölmeyin. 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 Rehber olun. Burada kesinlikle oyuna ayarlara bakın. Bay bay.